Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle dizimiz final etmesin diyenler bu videoyu beğensin. Haydi videomuza geçelim. Dizimizin son sahnesinde Ümit'in Demir ile tanışması ve Fikret'in mezar taşını kırmasıyla sona ermişti. Yılmaz'ın ölümü bizi çok üzdü ama artık Çukurova'da Yılmaz yerine Fikret Fekeli'yi göreceğiz. Fikret, Demir Yaman'ın kardeşi olduğunu ve öncelikle Demir ile arasında olan husumetten dolayı bu ikisi birbirlerinin hisselerini almaya çalıştıklarını göreceğiz. Gelecek dönemde Demir çok zor bir dönem bekliyor olacak. Çukurova'da artık Fikret Fekeli görmemizin ardından Fikret Beyici'nin yılan oyunlarını ortaya çıkaracak. Gerçekten çok heyecanlı bir bölüm bizleri bekliyor. Videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.